Kadına şiddet, bence bütün canlara şiddet e, sayın vekilim. Özellikle de çocuğa çünkü mutsuz kadın mutlu çocuk yetiştiremez. Bir de içimizde sızan bazı yabancı atasözleri var. Özellikle konuşsa açken top yatan bizden değildir diyen bir peygamberimizin ümmetinden gelen atalarımız. <laughs> bana dokunmayan yılan bin yaşasın demez diyemez de. Deseler bile bunlar benim atalarım değil ise atalarıdır. E, Allah Allah. Allah sizi sen... başımızdan eksik etmez. <laughs> Seni de ya. Ulan. Bunu sen mi yazdın şimdi? Evet. Allah Allah. <laughs> Kocukluksiyonu. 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 Yüreğimde, Kocukluksiyonu. Abi, yüreğimde büyüyenler. Ne anlattın kitapta? Kitapta sosyal sorumluluk projelerine destek veren Hı -hı. kişileri anlattım. Sosyal sorumluluk projelerine destek verenler. Pandemi döneminde evde kaldığında nasıl Müjgan Çalışkan, Savcı Sayan, vay! Evet. Mehmet Nuri Ersoy, çok güzel. Tamam. Bir sonraki kitapta da beni yaz o zaman. Evet, evet. Öyle mi?